Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün beklenen gün geldi. EFootball 2026 satışa sunuldu arkadaşlar. Şimdi normalde şu an saat 9'u 8 geçiyor arkadaşlar. Normalde Türkiye'de saat 11 gibi açılacak. Ama Japon VPN'le girdim ben. Onları da bayağı erken açtılar. Saat 9'da falan açıldı. Şimdi arkadaşlar ben bir hafif baktım. Burada bir şeyler gelmemiş. Akademide beceri artışı falan var burada. Bunları eskiden tamamladıysanız alamıyorsunuz şimdi ödülleri. Yani sadece kalite değişmiş. Çok fazla bir şey de değişmemiş oyunda. Burada gol oldu da 103 galiba, 102-103 olabilir. Hazard veriliyordu arkadaşlar. Görevlerde de burada bir sürü değişik şeyler var arkadaşlar. Burada 89 açıkta oynatan Amorim var. 2 güçlendiricili. Bu da bayağı iyi. Ama ben önceden 500 parayla almıştım arkadaşlar. Burada neden açma hakkı veriyor? Bundan galiba. Bir de dün bana bir arkadaşımız mesaj atmış YouTube'dan. Yorum yazmış yani. Okan Buruk alınır mı diye. Ben de Beckenbauer paketi kaldı sanmıştım. Ondan al demiştim. O da Okan Buruk almış ama onun yerine Martinez'i falan alabilirdi yani teknik direktör olarak. Ama yine de onun kendi kararı. Şu an video izliyorsa ona da selam. O zaman bakalım işte. Şimdi arkadaşlar buradan sözleşmelere bakalım. Burada ben aslında paket açılımı için burada gördüğünüz gibi para biriktirmiştim ama gelmemiş. Bundan da açmam çünkü içinde iyi oyuncular yok. Bu da galiba bedava verilecek arkadaşlar görev tamamlayınca Isco. Ama ben önce bir Messi'yi alayım. Paket açılımı da aşırı değişmiş arkadaşlar. Burada öbürleri alkışı. Onunla açmayı hiç görmemiştim. Ama bence öbürü daha iyiydi arkadaşlar ya. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Ama bu da hakikaten güzelmiş. Şöyle geçmeyelim. Kartı kaçlık oluyor bilmiyorum ama galiba 101 falan olması lazım. Ona bir fullleyelim. Arkadaşlar bir de orada görevlerden bedava Harry Kane falan veriliyor. Şurada Harry Kane. Ondan sonra Camavinga veriliyor. Ama bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ben de zaten var, o yüzden fulllemeyeceğim. Bu da Messi seviye antrenmanı basalım. Messi yüksek seviye olması lazım. İyi oynaması için 97 diyor. 101 oluyor galiba arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bale'la yer değiştirelim. Sağ açık oyna. Güçlendirici üretimi diyor. Ekle diyelim. Seçmeli. Ne basarsak 98 oluyor.
Ben bunlara bir bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar galiba 101 oluyor sadece. Ben de öbür şeyimi harcamak istemiyorum. O yüzden basmadım yani. Yükselmiyor galiba. Burada stadyum yapılmış. Arkadaşlar ben kendime Etnik Arena diye yaptım. Böyle gördüğünüz gibi Allianz Arena'ya benzetmeye çalıştım ama pek benzemedi. Neyse şimdi maça geçelim. Arkadaşlar Yunanistan çıktı. Bu arada mobili aşırı fazla benzetmişler PlayStation'a. Resmen PlayStation gibi. Burada genel ayarlar normal dursun. Kadromuz böyle. Bakıp kadroya bakalım. Maça geçelim. Arkadaşlar bu arada oyun grafikleri aşırı fazla değişmiş. Ama inşallah kasmaz. Bale'la başladık. Pedri. Galiba kasmayacak. Ama gerçekten çok fazla değişmiş. Messi. Messi'nin kolundaki dövmeler bile var. Şöyle pasınızı verelim derken orada defansa çarptı top. Orada sol tarafta balon falan var. Görüyorsanız tam şurada. Resmen oyun PlayStation'a benzemiş. PlayStation'dakine Bale. Bale. Uf, kaleciyi çıkardı. Camavinga ile indirelim. Pedri. Scholes. Messi nerede? Arnold. Messi. Şöyle bir çalım. Messi. Uy. Güzel gol. Bakalım gol sevincinde bir şeyler değişmiş mi arkadaşlar? Biraz kasıyor. Onun için özür dilerim ama Messi'nin dövmelerini bile yapmışlar. Bir de benimki şu an standartta arkadaşlar. Da iyi bir çalım. Da vurdum. Güzel gol. Orada top geldi arkadaşlar. Bale. Defans şeyine yeni şeyler gelmiş. Yani yeni tutmam mesela değişik şeyler gelmiş. O yüzden adam geçmek çok zor. Defans bayağı kolaylaşmış oyun. Oyun kendiliğinden bir şekilde o topu kapıyor yani. Agetas, Arnold, Scholes, Arnold. Yine bizde kalmadı top. Bale. Kaptırdık orada Zafer'iz. Vagandimas, Zolis. Adamların isimleri de çok değişik. Bakasetas, Abbiati. Şöyle Messi'nin olduğu tarafa oynayalım. Messi indirdi. Çok arkasında kaldı Scholes'un orada ama.
Diaz. Zaferis. Pedri ile girdik ama orada yine Camavinga kurtardı. Scholes, Messi. Messi şöyle oynadı. Owen'la açtık oyunu. Vinicius. Vinicius. Vinicius arkaya. Bale. Bale direkten döndü. Vinicius vuramadık. Arkadaşlar bu arada şu an oyun daha yeni şey olduğu için, ilk haftası olduğu için parayla açılabilen düzgün bir paket gelmemiş. Hatta daha çok az paket gelmiş. Az paket geldiği için ben de bir şey yapmam. Hatta bir iki tane mi neydi? Onlar da kötüydü arkadaşlar. Ben parayı biriktirmeye devam edeceğim. Haftaya güzel paketler gelecek. O zaman açılım yaparız arkadaşlar. Pedri'ye verdik. Pedri, Messi. Messi arabası iyi. Tekrar Arnold. Messi. Messi ile bir orta açalım. Bir de sağ ayak açtı. Yine iyi açtı. Sağ ayak açtı. Çok iyi açtı. Abiyat ile şöyle sakin başlatalım. Beraldo, Pedri. Pedri. Scholes. Arnold. Arnold şöyle Messi'nin önüne doğru. Messi. Orada Pedri'yi de gördük. Messi'ye olmadı. Ne kapar mıyız orada? Faul oldu. Pavlidis. Arnold'la geldik orada. Messi. Messi, Scholes. Scholes, Messi. Messi çevirdik orada. Bale çok açtım ayağımdan. Bale yine direkten döndü. Masors. Zebri. Kobel. Camavinga. Pavlidis. Beraldo. Arnold'la kaptık. Ama yine kaptırdık. Beraldo ile şöyle oynayalım. Arnold. Orada indiremedik. Arkadaşlar golü yedik. 1-1 oldu maç. 66. dakikada yemişiz golde. Bale. Top genellikle onlarda kalıyor. Nasıl atamıyorlar. Scholes. Pedri. Zakarias. Beraldo orada. Beraldo pazara gitti. Camavinga. Owen. Owen'la şöyle Messi'nin önüne doğru. Messi. Messi. Messi direkten döndü ama çok iyi getirdi Messi.
Arkadaşlar bir de out da değişmiş ama bence onlar biraz saçma olmuş. Hiç alışamadım nasıl vurulduğuna falan. Messi. Messi vuramadık. Messi'nin zaten kafa vuruşları her kartında çok zayıf. Pedri, Scholes, Messi, Messi, Messi şöyle çok iyi yere ama o da Vinicius'un hatası vardı. Koşmadı oraya doğru. Scholes. Son dakikalar maçta. Solis. Eyvah. Kalecimiz. Scholes. Ve maç bitti arkadaşlar. 1-1. Messi iyi oynadı. İki kere bir tane gol attı. Bir kere de direkt vurdu arkadaşlar. Bakalım Messi'nin de yıldızına. Yani bu kart iyi. Oynatılabilir bir kart. Bana göre öbür kartından daha iyi bu arada. Şu 101 Showtime o kartından daha 7.5 oynamış. Ben onu direkt silmiştim. Yani o kart da iyi ama bence bu kart daha iyi arkadaşlar. Başka bir isteğiniz olursa bir şey incelemek için yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.